Barak başı kolonun yanındaydım, oyun oynuyorduk. Üç kişiydik, öbürleri bu taraf.
Kahvehanedeydiniz değil mi?
Ha, içinde, kahvanın içinde. O yaralananlar şu civarda oturuyorlardı, şu köşenin içinde. Orada masa vardı, bir de şurada vardı, şu kısımda. Üç dört masaydık, bizim yine beş oldu herhalde. Bir ses geldi, ben sıçradım o tarafa, kapı tarafına. Daha yıkılmadan indim aşağıya.
9 Kasım'da saatler 16.50'yi gösterdiğinde Malatya İnönü Caddesi büyük bir sesle yankılandı. İki katlı bina saniyeler içinde tuzla buz oldu. Malatya'nın en işlek caddelerinden biri olan İnönü Caddesi'nde dün saatler 16.50'yi gösterdiğinde iki katlı bir bina çöktü. Çökmenin hemen ardından bölgede adeta bir can pazarı yaşandı. Enkazdan vatandaşlar kurtarılmaya başladı. Enkaz altından 13 vatandaş yaralı olarak kurtarılırken 8 vatandaşsa kendi imkanlarıyla çıktı.
Yani biz burada döner sarıyorduk zaten. Bir anda ses geldi. Kafamızı çevirdiğimizde altta birkaç kişi vardı enkaz altında. Yani polis, AFAD falan gelene kadar 3-4 kişiyi biz yukarıdan çıkarttık. 3-4 tane amcayı çıkarttık. Ondan sonra sağlık görevlileri geldikten sonra bizi tekrar geri çektiler. Yani işte ama tabii ki panik yaşandı yani burada arbede yaşandı.
Peki panik yaşandı mı? Neler yaşandı? O anı anlatır mısınız?
Yani bir de yarım, yarım saat sonra geç olsaydı okul dağılımı var, bir ton millet, bir de işlek bir cadde.
Çökme anında kendi iş yerimde arkada oturuyordum. Sesler geldikten sonra dışarıya çıktığımızda toz duman kaplamıştı zaten her yeri. Derecede korktuk. Deprem mi oluyor dedik, başka bir şey mi? Yani depremde çökmeyen bir binanın bir anda kendiliğinden çökmesi aşırı derecede hepimizi korkuttu yani.
Ben çıktım işte, millet yığıldı buraya. Bir kahveci çıktı, kahveye sahibi, yani kahveyi çalıştıran. Bir önce ben, o çıktı, sonra ben.
Bina çöktükten hemen sonra soruşturma başlatıldı ve çökmenin binanın alt katında bulunan iş yerinde yapılan izinsiz tadilattan dolayı yaşandığı iddia edildi.
Yani devletin hiçbir yerinde hiçbir bilgi verilmemiş. Yani burada adam kafasına göre işlem yapıyor yani. Yani kendisi zaten olayda burada yoktu. Olaydan 5-10 dakika sonra geldi.
Siz şahit oldunuz mu o tadilat işlemlerine?
Yani biz burada karşıda görüyorduk. Saat 12'den sonra çalışma yapıyormuş diyorlar. Hatta bizim komşu da söyledi. Dedi ben uyarmışım da kendisini.
Yani bir iş yerinin, nasıl diyeyim size, uğraşıyorlardı, ne yapıyorlardı, fırın boşaltılmıştı orada. Ama pek bir fikrimiz yoktur yani tadilat durumu nedir, ne değildir.
2 aydır tadilat yapıyorlar. Ya dedim adama da 2 gün, 3 gün önce miydi? Dedim ya bunu başına bala ettin, nasıl ediyorsunuz? Yapamıyor Halil amca dedi. O da tanıyor beni. Ben devamlı burada gidip geleyim.
Çöken iki katlı binanın hemen arka tarafında Malatya Anadolu İmam Hatip Lisesi bulunuyor ve bu İmam Hatip Lisesi de çökmeden etkilenen yerlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi kantinde büyük bir zarar meydana geldi.
Buradaydım, şurada duruyorduk. Arkadaşla 5 dakika önce burada kantinden bir şeyler almıştık, yemiştik dışarıdan.
Sonra baktık arkamız döndü, küt diye ses geldi. Hatta şurada adam kişi bir onun içinde çıkmaya çalışıyor işte. Sonra ambulansları falan aradık, başka bir şey de görmedik.
Ben de buradaydım. O an işte bir anda böyle bir küt diye ses çıktı. Biz bir arkamızı döndük, her taraf toz duman olmuştu. Çok korktuk yani. Çok feciydi. Hatta orada adam çıkmıştı, kafası da kanıyordu.
İtfaiye Daire Başkanı Mustafa Katipoğlu saat 16.52'de ihbar aldıklarını belirterek çalışmalarda 150 itfaiye ekibinin görev aldığını söyledi.
Dün 16.52 itibarıyla itfaiye daire başkanımıza ihbar gelmesiyle birlikte arkadaşlarımız çok hızlı bir şekilde hareket ederek en yakın itfaiye ekibimiz, birliğimiz, sanayi şubemiz yaklaşık 1,5 dakika sonra olay yerine intikal ettiler. 5 dakika sonra da tüm birliklerimiz, tüm merkezdeki arkadaşlarımız ve diğer gruplardaki arkadaşlarımızın hepsi olay yerine intikal ettiler. Yaklaşık burada bir 12-13 dakikalık çalışma neticesinde zaten bizim arkadaşlarımız 13 tane vatandaşımızı canlı olarak ulaştılar ve olay yerinden uzaklaştırıp sağlık ekiplerine teslim ettiler. Tabii önemli olan herhangi bir can kaybının yaşanmaması, arkadaşlarımızın olaya çok hızlı müdahale etmesi. Ben bundan dolayı özellikle itfaiyedeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye ekibinden sadece 150 tane arkadaşımız burada görev aldı. İzinli, istirahatli olan ve diğer şubelerimizdeki nöbetçi bırakarak tüm arkadaşlarımız gönüllü olarak buraya geldiler.